Lise düzeyi genç matematikçiler sınav sorularından bir tanesini çözelim. Bu problemde A, B, C, D dört tane bilinmeyen var. Biz bunları ikiye düşürelim. Daha aza düşürelim ki soruyu küçülterek çözelim. Ben burada A artı B'yi gördüm. Burada da C artı D var. A artı B'ye X diyelim. C artı D'ye de Y diyelim. Benzer terimler sol tarafta da var. Buraya da X, buraya da Y diyebilirim. Öyleyse sorumuz nereye dönüştü? X artı Y'nin parantez karesi eşittir dört x y'ye dönüştü. Şimdi eşitliğin sol tarafında kareli bir ifade var. Sağ tarafında sadece dört x y var. Acaba ben bu sayıları birbirine nasıl benzetebilirim ona bakayım. dört x y'yi parçalamak istiyorum ve x kareli, y kareli ifadeler bulayım. Çünkü sol tarafta x kare ve y kareli ifadeler gelecek. Öyleyse x kare artı dört x y'yi iki x y olarak yazayım. Artı y kare. Sonra x kare eklediğim için x kare çıkarayım. Buraya da eksi x kare diyelim. Artı iki x y yazabilirim. dört x y yapar toplamları. Y kare pozitif. O zaman bir tane y kare de negatif alalım. X artı y'nin parantez karesi eşittir. Buradaki ifademize baktığım zaman x artı y'nin parantez karesi olduğunu görüyoruz. X artı y'nin parantez karesi. Eksi parantezini alalım. E, ikinci ifadenin de x eksi y'nin parantez karesi olduğunu görebiliriz. X eksi y'nin parantez karesi olur. Şimdi sağ tarafta x artı y'nin karesi, sol tarafta x artı y'nin karesi var. Bu ifadeler birbirini götürsün. Burada ne kalır? sıfır kalır. Eşittir. Eksi x eksi y'nin karesi olur. Her tarafı eksiye böldüğüm zaman sıfır eşittir x eksi y'nin karesi olur. Buradan da sıfır eşittir x eksi y gelir. Dolayısıyla y eşittir x olur. Demek ki x ve y sayıları birbirine eşitmiş. Şimdi soruda biz bunları yerine yazacağız. Sorumuz neydi? Kök içerisinde, kök içerisindeki sayımızı yazalım. İki parantezini alayım buraya. A artı B şeklinde yazalım. Yine e, kökün içerisindeki sayımız dört üzeri C artı D şeklindeydi. Hemen şöyle kök içerisindeki sayılarımızı baktığım zaman A artı B ne demiştik biz? A artı B x demiştik. Yani burası iki x. C artı D'ye de y demiştik. dört üzeri y. Öyleyse bu problemi dışarı çıkardığım zaman dört üzeri y bölü iki x olur. Şimdi sayı değerlerimizi yerine yazalım. Y eşittir x'ti. O zaman x gördüğümüz yere y veya y gördüğümüz yere x yazabiliriz. dört üzeri x bölü iki x yazalım. X'ler birbirini götürsün. dört üzeri bir bölü iki olur. Buradan da iki üzeri iki üzeri bir bölü iki yazabilirim. Eşittir iki üzeri iki bölü ikiden bu problem için doğru olan cevap iki olur.